Merhaba örgüsever arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ajurlu badem örneğinin yapımını anlatmak istiyorum. Sizlerin istekleri doğrultusunda örnekleri çıkarmaya çalışıyorum. Ee, bu örneğimiz de yine gelin yeleklerinde, büyük yeleklerinde kullanabileceğimiz güzel bir örnek. Ee, örneğimiz e, şu ajurlu kısmımız dokuz ilmekten oluşuyor. Şu aralarda iki tane ters ilmeğimiz var. Toplamda on bir ilmek ve katlarından oluşuyor örneğimizin yapımı. Ona göre beden ayarlamasını on bir ve katlarına göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi yapımına geçmek istiyorum. İki sıra ters örgü, haraşo örgü yaptım. Şimdi örneğin kurulumunu göstermek istiyorum. İlk olarak iki tane kenar ilmeğimi ters örgü olarak, ters ilmek olarak yapıyorum. Daha sonra bir, iki, iki tane düz yaptıktan sonra üç ve dördüncü ilmeği şu şekilde ters örgü olarak kesiyorum. Sonra bir tane ilmek atıyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar bir ilmek atıyorum. Şu şekilde yine ilmeğimi yer değiştirerek iki ilmeği düz örgü şeklinde örüyorum. Tekrar bir, iki tane düz ilmeğimi yaptım. İki tane arada bulunan şu ters ilmeğimi ördüm. Yine bir, iki tane düz ilmek yaptıktan sonra üçüncü ve dördüncü ilmekleri aynı anda kesiyorum. Bir tane ilmek atıyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Bir ilmek daha atıyorum. İki ilmeği düz örüyorum. Bir, iki. İki tane daha düz ilmek yaptıktan sonra iki ilmek kenar ilmeğini ördüm. Arka sırama geçtim. Arka sıramızda terse ters, düze düz gelecek şekilde öreceğim. Bir, Arka sıramı bitirdim. Tekrar ön sıradayım. Yine iki tane ters kenar ilmeğimi yaptıktan sonra bir tane düz ilmek örüyorum. İki ilmeğimi aynı anda düz ilmek olarak kestim. İlmek atıyorum. bir, iki, üç. üç tane düz ilmeğimi yaptım. İlk sırada yaptığım, attığım ilmekleri de örerek şimdi ortadaki ilmekleri çoğaltıyorum. Yanlardan kesiyorum, ortadan çoğaltıyorum. Şimdi üç tane düzümüzü yaptıktan sonra bir tane yine ilmek atıyorum. İki ilmeği şu şekilde düz örgü olarak kestim. Bir tane düzümü yaptım. Yine örneğin ortasındayım. İki tane ters ilmek yapıyorum. Bir tane düz ilmek yaptıktan sonra yine iki ilmeğimi düz şekilde kesiyorum. İlmek atıyorum. bir, iki, üç. üç tane düz yaptıktan sonra tekrar ilmek atıyorum ve iki ilmeğimi düz şekilde kesiyorum. Bir ilmek daha düz yaptım. İki tane kenar ilmeğimi yaptım. Arka sırama geldim. Arka sırada yine düze düz, terse ters gelecek şekilde örüyorum. Evet, arka sıramı bitirdim. Tekrar ön sıraya geldik. Yine bir, iki tane kenar ilmeğimi yapıyorum. Buradaki iki ilmeğimi kestim. İlmek atıyorum.
Bir, iki tane düz ördükten sonra bir tane ters yapıyorum. Bir, iki, iki düz ördükten sonra yine ilmek atıyorum. İki ilmeğimi düz şekilde kestim. Yine iki tane ters ilmek ördüm araları. İki ilmeğimizi kestim. Görmüş olduğunuz gibi buradaki düzlerimizi azalttık. Bir ilmek kalana kadar tekrar ilmek atıyorum. Bir, iki. İki tane düz ördükten sonra bir tane ters ilmek. Bir, iki. İki ters ilmekten sonra ilmek atıyorum. İki ilmeğimi aynı anda ters şekilde kesiyorum. İki tane kenar ilmeğimi yaptım. Tekrar arka sıradayım. Arka sıramızda yine terse ters, düze düz gelecek şekilde. Bir de tam bu ortadaki arttırdığımız ön sırada ters ilmek yaptığımız yeri, onu da şu şekilde yapacağız arkadan da. Şu şekilde tam ortayı düz yaptık. Evet, şimdi burayı tekrar düz yaptık. Bir, iki. Arka sıramı bitirdim. Tekrar öne geldik. Şimdi önde bir, iki tane kenar ilmeğimi yaptıktan sonra burada tek ilmeğimiz kalmıştı. Onu düz olarak devam ediyorum. Sonra ilmek atıyorum. Bir tane ilmek ördükten sonra iki ilmeğimizi Kesiyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Burada tek kalan düzü düz ördüm. Bir tane ilmek attım. Bir tane düz ördükten sonra iki tane ilmeği düz şekilde kestim. Bir tane ters ilmek yaptım. Tekrar ilmeğimi şu şekilde çevirirsem daha düzgün oluyor. İki tane ilmeğimi ters şekilde kestim. Bir tane düz ördüm. Bir tane ilmek attım. Bir tane düzümü yapıyorum. İki tane ters ilmek ördüm. Bir düz ilmek atıyorum. Bir tane düz örüyorum. İki ilmeği aynı anda kestim. Bir tane ters ilmek ördüm. İki ilmeğimi kestim. Bir tane düz ördüm. Bir tane ilmek atarak tekrar düz örüyorum. İki tane kenar ilmeğimi yaptım. Şu şekilde. Yine arka sıramıza geldik. Arka sıramızda yine düze düz, terse ters gelecek şekilde örüyorum. Arka sırasını da şu şekilde göstereyim. Arka sıramızda böyle oluyor. Tekrar ön sıraya geldim. Ön sıramızda iki tane kenar ilmeğimi yapıyorum. Buradaki düz ilmeğim devam ediyor. Buradaki deliklerimiz altı delik olana kadar arttırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane olana kadar arttırıyorum hep ilmeklerimi bu kenardan.
Arttırarak gidiyorum. Buradan arttırıp buralardan kesiyorum. altı tane deliğimizi yaptıktan sonra birinci örneğimiz bitecek. İkinciye başlayacağız. Şimdi bizim dört tane deliğimiz oldu. bir, iki, üç, dört. Şimdi beşinciye ilmek atıyorum. Bir tane düz örerek yine iki ilmeğimi düz şekilde kestim. Ortaya bir tane ters, iki ilmeğimi kestim. Bir ilmek daha düz ördükten sonra ilmek atıyorum. Bir tane düz. Bir, iki tane tersimi yaptım. Bir tane düz örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ördükten sonra iki ilmeğimizi aynı anda kesiyorum. Bir tane ters ilmek, iki ilmeğimizi tekrar kestim düz şekilde. Bir düz daha örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz yapıyorum. İki tane kenar ilmeğimi yaptım. Bu sıramı da bitirmiş oldum. Tekrar arka sıraya geliyorum. Arka sırada yine terse ters, düze düz olacak şekilde örüyorum. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geldim. bir, iki, üç, dört, beş. Sonuncu arttırmamı yapıyorum. bir, iki tane kenar ilmeğimi yaptıktan sonra bir tane düz ördüm. Bir tane ilmek atıyorum. Bir tane düz ördükten sonra iki ilmeğimi düz şekilde kestim. Bir tane ters ilmek örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi İki ilmeğimi kestim. Bir tane düz örüyorum. Bir ilmek atıyorum. Bir düz ördüm. Bir, iki tane ters ilmek yapıyorum. Bir düz yaptım. İlmek atıyorum. Bir tane düz örüyorum. İki ilmeği düz şekilde kestim. Bir ters ilmek. İki ilmeğimi yine kestim. Bir düz ilmek atıyorum. Bir düz daha örerek iki tane kenar ilmeğimi yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi birinci örneğimizi tamamladık. Şimdi ikinci örneğimizi başlayacağız. Yine arka sıraya geldik. Arka sırayı terse ters, düze düz gelecek şekilde örüyoruz. Arka sıramızı bitirdik. Tekrar ön sıramıza geldik. Ön sıramızda tekrar ilk örneğimizi kurduğumuz gibi yapacağız. İki tane kenar ilmeğimi yapıyorum. Daha sonra bir, iki tane düz ördükten sonra üç ve dördüncü ilmeğimi kesiyorum. İlmek atıyorum. Bu ortada giden ters ilmeğimiz vardı. Onu düze çeviriyorum. Bir tane düz yapıyorum onu. İlmek atıyorum. İki ilmeği ters şekilde kestim. İlk örneği kurduğumuz gibi. İki kestim. Bir, iki tane düz ördüm. Daha sonra iki tane ters ilmeğimi yapıyorum. Bir, iki tane düz ilmek yapıyorum. İki tane ilmeğimi düz şekilde kesiyorum. İlmek atıyorum. Burasını yine düz ilmeğe çeviriyorum. İlmek attım.
İki tane ilmeğimi düz şekilde kesiyorum. Bir, iki tane düz örüyorum. Bir, iki kenar ilmeği. Görmüş olduğunuz gibi birinci örneğimiz bitti. İkinciyi döşedik. Tekrar yine aynı işlemleri uygulayacağız. Arkaya gel <clears throat> arkaya geldim. Arkada iki tane düz ilmek yaptıktan sonra şu arkada direkleri düz gitmiştik. Şimdi bunları ters ilmeğe çevireceğiz. beş ilmekten sonra bu ilmeğimiz düz oluyor. Şu şekilde arkadan da dokuz tane ters ilmeğimizi yaptık. bir, iki tane, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz. Evet, iki tane de kenar ilmeğimi yapıyorum. Tekrar ön sıradayım. İki tane kenar ilmeğimi yaptım. Bir tane düz ilmeğimi yaptıktan sonra iki ilmeğimi kesiyorum. Bir tane ilmek atıyorum. Bir, iki, üç. Görmüş olduğunuz gibi bir tane düz yaptıktan sonra iki ilmeğimi kestim, ilmek attım. bir, iki, üç tane düzümü yaptım. O attıklarımı da örerek ilmek atıyorum. iki ilmeği keserek bir tane düzümü yapıyorum. bir, iki tane ters ilmek, bir tane düz yaptıktan sonra iki ilmeğimi kesiyorum, ilmek atıyorum. bir, iki, üç. üç tane düzümü yaparak ilmek atıyorum. iki ilmek ördüm. Kestim, pardon, iki ilmek kestim. Bir tane düz yaparak kenar ilmeklerine geldim. Yine arka sıradayız. Arka sıra yine düze düz, terse ters gelecek şekilde örüyorum.
Evet. Yine ön sıramıza geldik. İlk örneğimizde yaptığımız gibi iki tane kenar ilmeğini yapıyorum. İki ilmeğimi düz şekilde kesiyorum. İlmek atıyorum. bir, iki. Şimdi burada tek ilmek kalana kadar kesiyorum. Kestiğim zaman şimdi kestim, bir tane attım. İki düz yaptıktan sonra bu ortadaki düz ilmeğimizi ters ilmeğe çevireceğiz. Burası bir kalınca. Bir tane ters yaptım. Bir, iki ilmek ördüm. İlmek atıyorum. Düz ilmek ördüm, ilmek attım. Düz ilmek şeklinde kestim. İki tane ters ilmeğimi yapıyorum. Yine kesme yerine geldik. İki tane kestim düz şekilde ilmeğimi atıyorum. Bir, iki ilmek ördükten sonra ortadaki ilmeğimizi terse çevirdik. Bir, iki düz yapıyoruz. İlmeğimizi atarak iki ilmeği keserek bir, bir ilmeğe indirdik burasında. İki tane kenar ilmeğini yaparak bu sıramızda tamamlamış oldum. Arka sıraya geldim. Arka sırada yine şimdi burada öndeki düzümüzü terse çevirmiştik. Arkadan da onu düz ilmek olarak öreceğiz tam orta yere. Şu şekilde burasını da düz ilmeğe çevirdim. bir, iki, üç, dört. Burada da yine aynı şekilde düz ilmeğe çeviriyorum.
Evet, aha, sıra sonuna geldik. Şimdi yine ön sıradayız. Görmüş olduğunuz gibi örneğimiz çıkmaya başladı. Tekrar iki tane kenar ilmeği yapıyorum. Bir tane burada kenardaki düzüm devam ediyorum, örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ördükten sonra şu şekilde iki ilmeğimi kesiyorum. Düz ördüm. Pardon, ters ördüm. Tam ortadayız. Ters ilmek yaptım bir tane. Daha sonra iki ilmeğimi düz örgü olarak kestim. Bir tane düz ördüm. İlmek atıyorum. Buradaki düzümü de yaptıktan sonra ortadaki iki ters ilmeği yaptım. Diğer örneğe geçtik. Yine bir tane düz yapıyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz yaparak iki ilmeği aynı anda alıp kesiyorum. Ortadaki ters ilmeğimizi ördüm. Yine kesme yerindeyim. İki ilmeğimi kestikten sonra bir tane düz ilmek atarak tekrar düz yapıp iki tane kenar ilmeğimi yapıyorum. Tekrar arka sıraya geldim. Yine terse ters, düze düz olacak şekilde örüyorum. Arka sırayı bitirdik. Tekrar ön sıraya geldim. Bir, iki tane kenar ilmeğimi yaptım. Bir tane düzümü yapıyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz yapıyorum. İki ilmeğimizi kestim. Ortada bir tane ters ilmeğimiz var. Onu yapıyorum. İki ilmeğimi kestim. Bir tane düz örgü, ilmek atıyorum. Bir tane daha düz örgü yaparak bir, iki, iki tane Ters ilmeğimi yapıyorum. Tekrar diğer örneğe geçtim. Bir düz yaptım, ilmek atıyorum. Bir düz örüyorum. İki ilmeği düz şekilde kestikten sonra ortadaki ters ilmeğimi ördüm. İki ilmeğimi aynı anda kestim. Bir düz yapıyorum. İlmek attım. Bir düz daha yaparak iki tane kenar ilmeğimi yaptım. Örneğimiz bu şekilde. İkinci örneği de bitirmiş olduk. Şu şekilde buralarda altı delik olana kadar örüyoruz ve diğer örneğin kurulumuna geçiyoruz. Bittikten sonra bu şekilde devam ediyor. Yapımı kolay. Sizler istediğiniz lastiği kullanabilirsiniz. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıklı, güzel günlerde kalmanız dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.